Selamlar selamlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün aslında en çok aklımıza takılan konulardan birini paylaşmak istiyorum. Bebeklerde ya da kendimizde ateş çıktığı zaman ne zaman panik olmamız gerekiyor? Ne zaman daha dikkatli olmamız gerekiyor? Tecrübe ettiğim kadarıyla sizlerle paylaşmak istiyorum bugün. Hangi ateş ölçeri kullanıyorum? Hangisi daha faydalı? Birçok ateş ölçer kullandım. O yüzden hangisinden memnun kaldım, hangisinden memnun kalmadım onları paylaşıyor olacağım şimdi sizinle. Ama kanalıma abone olmadıysanız henüz abone olmayı, aşağı yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Ben doktor vesaire değilim tabii ki. Sadece kendi tecrübelerimi paylaşacağım. Çünkü gerçekten bir anne olarak en en fazla korktuğum konulardan biri bu ateş mevzusu. Benim gibi mutlaka bu konuda panik yapan anneler vardır. O yüzden bu videoyu çekmek istiyorum. Hazırsanız videonun ayrıntıları geliyor. Öncelikle hangi ateş ölçerleri kullandım ve kullanıyorum hala ve memnun kalmadıklarımı sizinle paylaşacağım. Aslında hepsinin farklı farklı şeyleri var, yararları var ama bazıları gerçekten çok çok fonksiyonel. İlk öncelikle hangi ateş ölçerleri kullanıyorum, hangisi ne işinize yarar onları paylaşmak istiyorum. Daha sonra Hera ateşlendiği zaman ben neler yapıyorum ondan bahsediyor olacağım size. Öncelikle şöyle bir ateş ölçerimiz var. Bu artık herkes <laughs> tarafından biliniyordur. Bu otomatik. Şöyle bastığınızda, alnınıza koyduğunuz zaman otomatik olarak saniyeler içerisinde ölçülen bir ateş ölçer. Bunun markasını da ben şöyle paylaşayım sizinle. Şöyle göstereyim. Zaten bunları aşağıya etiketliyor olacağım. O link üzerinden de bakabilirsiniz. Hera'nın ateşi olduğu zaman ben bununla gece kontrol ediyorum. Çünkü bu hiçbir şekilde onu rahatsız etmiyor ve hemen de ölçebiliyorsunuz. Ama bunun farklı handikapları var. Ne gibi? Her zaman doğru ölçmüyor bu arkadaş. O yüzden buna çok çok fazla güvenemiyorum. Özellikle ateşi böyle sınırda falansa hemen bir tane daha ateş ölçerim var. Onunla hemen kontrol ediyorum. Ama her zaman gece tabii ki de koltuk altına o ateş ölçeri koyup ölçemiyorum. O yüzden bunu böyle standart ateşini takip ettiğim zaman kullanıyorum. Gerçekten yararlı da oluyor. Ama şunu şöyle bir handikapı var. Yani şuradan tuttuğunuz zaman farklı bir ateş ölçüyor. İşte vücuduna tuttuğunuz zaman farklı bir ateş ölçüyor. O yüzden zaten şunu da her zaman söylüyorlar. En doğru ateş koltuk altından ölçülür. O yüzden koltuk altından ölçülen aletleri kullanmamız birazcık daha faydalı oluyor. Şimdi hangi Hangisini kullanıyorum onu göstereceğim şimdi size. Benim şöyle bir ateş ölçerim var. Bu çok çok kolay. Hemen şuraya bastığınız zaman 10 saniye içerisinde bebeğinizin bununla ateşini ölçebilirsiniz. Tabii ki de kendinizin de ateşini ölçebilirsiniz. Hani sadece bebekler için değil ama anneler bu konuda biraz hassas oldukları için annelere yönelik bugün birazcık konuşmak istiyorum. Bunun ucu çok güzel, elastik. Hiçbir şekilde bebeğinizi acayip bir şekilde rahatsız etmiyor. Ama tabii ki de hiç hiç rahatsız etmiyor diyemem. Çünkü zaten ateşli olduğu zaman bebekler gereğinden fazla hassas oluyorlar. O yüzden hani bunu bile koltuk altına koyduğunuz zaman bir tık tabii ki de rahatsız olabiliyorlar. Ama bunun avantajı şu, doğru ateşi ölçüyor. Yani çocuğunuzun ateşi ne çıkıyorsa o kesinlikle doğru oluyor bu alette. Hiçbir soru işareti olmuyor kafanızda. Ve 10 saniye, 10-15 saniye gibi kısa bir zamanda da bebeğinizin ateşini ölçebiliyorsunuz. Bir de ben ilk aldığım zaman böyle normal bir ateş ölçer almıştım. Yani işte burası böyle elastik olmayan bir ateş ölçer almıştım. O mesela bebeğimi rahatsız ediyordu. Bu ürün mesela rahatsız ediyor Hera'yı her türlü. <laughs> Çünkü bunun ucu elastik değil. Normal bir ateş ölçer. Yine bu da otomatik bir ateş ölçer. Şuraya bastığınız zaman zaten açılıyor. Hemen ölçmüyor ateşi. Birazcık daha uzun bir sürede ölçüyor. O yüzden bunu ben paketli bir serinin içinde almıştım. Yani içinde fırçası, işte makası falan hepsi vardı içerisinde. Törpüsüne kadar vardı. Öyle setler var. İçinden çıkmıştı bu. Bunun ucu elastik değil. Yine bu da elektronik. İşte şuraya bastığınız zaman yine ateşini kolaylıkla koltuk altından ölçebiliyorsunuz. Ama bunun süresi birazcık daha uzun. Yani 10-15 saniye içerisinde ateşi ölçmüyor. Birazcık daha uzun zamanda ateşi ölçüyor. Tabii daha önce hani Hera doğmadan önce başıma ne gelir ne gelmez tam olarak bilmediğim için standart bir şey aldım. Hazır dedim ateş ölçer de varken işte tarağını vesaire de hepsini birlikte almış olurum diye düşündüm. Ama tabii ki de süreç ilerlediği zaman neye ihtiyacınız var, neye ihtiyacınız yok bunu anlayabiliyorsunuz. Bu da işinizi görür mü? Görür ama Hera bir kere ateşlenmişti ve biz çok panik olmuştuk. Panik olduğumuz için bahsetmiş olduğum diğer ürünleri de almıştık. O yüzden hani bu da işinizi görür eğer çocuğunuz çok ateşlenmiyorsa, ama bahsettiğim gibi bunları da alırsanız çok çok daha iyi olur. Peki ben hangisini kullanıyorum sürekli, ondan bahsedeyim size. Bunu şu anda kullanmıyorum. Çünkü bu Hera'yı acayip derecede rahatsız ediyor. O yüzden bunu biz pas geçiyoruz. Bunu hiç kullanmıyoruz şu anda. Onun yerine bunu ve bunu kullanıyorum arkadaşlar. Standart gece mesela ateşlendi Hera. Hemen takip etmek için. Çünkü ateşi belli bir noktaya geldiği zaman sürekli kontrol ediyor olmanız lazım. Ve bununla kontrol etmek çok mümkün değil. Çünkü bu bir şekilde yine de rahatsız ediyor bebeğinizi. Ama en doğru ölçümü bu cihaz veriyor arkadaşlar. Buna çok fazla güvenmiyorum. Standart takip yapmak istediğim zaman Bu aleti kullanıyorum. Bu hiçbir şekilde onu rahatsız etmiyor. İşte minik bir ses çıkartıyor başlarken falan ama o da hiç rahatsız etmiyor. O yüzden standart takibi yapmak için bunu kullanıyorum. Eğer baktım ki ateşi bana göre daha fazla, elinizde kontrol ediyor olmanız lazım. Zaten belli bir rutinden sonra anlayabiliyorsunuz ateşi ne kadar var, ne kadar yok, yüksek mi değil mi diye. Bakıyorum, eğer bana ateşi bir tık yüksek geliyorsa hemen devreye bunu sokuyorum ve koltuk altından bununla ölçüyorum. En doğru bu veriyor. Bu arkadaşa çok fazla <laughs> güvenmiyorum ama bu çok çok işimi görüyor. Şimdi ne zaman paniklememiz lazım? Ne zaman birazcık daha relax olmalıyız? Onlardan bahsedeceğim şimdi size. Hera çok fazla ateşlenen bir bebek değil. Ama tabii ki de bebekler zaman zaman ateşleniyor. İşte diş çıkarttıkları zaman, aşı oldukları zaman genellikle ateşleri çıkıyor. Hera'da ben hiçbir zaman böyle bir problem yaşamadığım için çok fazla rahattım. Ama öncesinde çok fazla okudum. Yani ateşi çıkarsa ne yapmalıyım, işte hangi derecede ilaç vermeliyim, hangi durumda ne yapmalıyım, bunu çok fazla takip ettim ve işte videolar vesaire izledim. Çünkü ateş konusu benim en hassas olduğum konulardan biri. Eğer başıma böyle bir şey gelirse ne yaparım diye öncesinden bilgi sahibi olmak çok çok önemli. O yüzden bebeğinizin ateşi çıkmasa bile öncesinde bunları bilin ki ona göre yol alın. Şimdi ben doktor vesaire değilim, tamamen tecrübelerimi sizinle paylaşacağım. Siz tabii ki de doktorunuza mutlaka danışın. Her çocuğun zaten bir doktoru oluyor rutin götürdüğümüz. O yüzden doktorunuza danışırsanız size daha iyi bilgiyi verir. Ben sadece neler yaptım onlardan bahsedeceğim şimdi size. Öncelikle ateş olduğu zaman tabii ki de bütün anneler hemen panikliyor ya işte bebeğimin ateşi çıktı ben ne yapacağım falan diye. Ben de panikliyordum arkadaşlar. Ta ki bunları okuyana ve görene kadar. İlk öncelikle sakin olmaya çalışın. Belli ritüeller var. Onları uyguladığınız zaman çok çok daha rahat edersiniz. İlk öncelikle diyelim ki bebeğimizin orta bir ateşi var. Hemen ilk öncelikle üzerini hafifletin. Yani normalde şöyle tişört giyiniyorsa hemen kısa kollu giyindirmeye çalışın. Baktınız ateşi düşmüyor, birazcık daha üstündekileri hafifletin. Hani şeyden korkmayın ya işte çocuğum üşür mü vesaire diye. Hayır, tabii ki de çocuk üşümez çünkü zaten oldukça fazla ateşi var. O ateşini çıkartmak için o üzerindekilerini birazcık hafifletmek gerekiyor. O yüzden mümkün mertebe üstündekilerini çıkartmaya ve daha ince şeyler giyindirmeye gayret gösterin. Baktınız ateşi azalmıyor. Bu sefer evi havalandırın. Camları açın. Tabii ki de <laughs> kış mevsiminde böyle dakikalarca işte saatlerce tabii ki de şeyi açık bırakmayın pencereleri. Ama birazcık içerisi hava alsın, temiz hava birazcık içeriye girsin ve birazcık içerideki o ısı birazcık düşsün. Baktınız bu da olmadı. Yine bebeğiniz aynı şekilde ateşi hiçbir şekilde düşmüyor. Bunları yaptınız. Bu sefer hemen duş aldırıyoruz.
Duş aldırırken sakın sakın soğuk sularla çocukları yıkamayın. Bu gerçekten çok çok yanlış bir şey. Çünkü çocuğu çok soğukla yıkadığınız zaman çocuk bir anda şok olur yani. Düşünsenize hani sıcaksınız ve birden üzerinize çok fazla soğuk bir su geliyor. Bu çok fazla tavsiye edilen bir şey değil. Hatta hiç tavsiye edilen bir şey değil. Çocuğu ılık suyla, evet birazcık soğuğa yakın olsun ama soğuk olmasın. Su ılık olsun. Kesinlikle böyle buz gibi suların altında çocukları yıkamayın. Onları da korkutmayın. Ilık su ona iyi gelecektir. Vücudunun o ısısını birazcık daha azaltacaktır. Takip etmeye çalışın arkadaşlar. Hani hemen ilaç vermeye çalışmayın bence. Tabii ki de doktorunuz daha iyi yönlendirir ama ben hemen ilaç verme mantığında değilim. Çocuk birazcık savaşsın. Yani ateş demek kötü bir şey değil. Ateş aslında iyi bir şey. Panikliyoruz hemen ama o ateşin olması demek çocuğun vücudundaki mikroplarla savaşıyor demek. Yani içeride bir mikrop var ve o mikropla çocuğunuz savaşıyor. Bu çok güzel bir şey. Ama hemen ilaç vermeye çalışmayın. Yani 39, 39,5 olduğu zaman tabii ki de bazı ilaçlar var. O ilaçları kullanıyoruz ama onun altındaysa eğer kesinlikle hemen ilaç vermeyin. Bırakın çocuğunuz birazcık savaşsın. Dediğim zaten yöntemleri uyguladığınız zaman çocuğunuzun birazcık ateşi inecektir. Hemen ilaç verdiğinizde ne oluyor? Bu sefer savaşmasını engelliyorsunuz ve çocuğunuz çok fazla dirençli olmuyor. Bahsettiğim gibi 40 derecede zaten hemen doktora gidiyorsunuz. Hiç durmayın bile. Hera ilk gün ateşlenmişti. Ben bir anekdotla da paylaşayım size. Hera aşı olmadı, diş çıkartma dönemi falan değil. Durduk yere ateşi çıktı. Biz tabii ki de bildiğimiz için birazcık daha iyi ilerledi süreç ama anne olarak tabii ki de hemen tedirgin oluyorsunuz. Bu elimizde olan bir şey değil. Hera bir gün, iki gün 39 derecelere kadar geldi ve artık ikinci gün titremeye falan başladı. Biz tabii ki de paniklemeye başladık ve hemen ilaç vermeye başladık. 39'da falan vermiştik abi. 39, 39,5'lara gelmemişti çünkü. 39'da kalıyordu. Biz her yöntemi denedik ama bir türlü ateşi düşmüyordu. Hemen ateş düşürücü kullandık. Marka olarak belirtmeyeceğim ama genellikle zaten hep aynı şeyler veriliyor, ilaçlar veriliyor. Doktorunuz sizi yine bu anlamda yönlendiriyor olacak. O ilacı verdik. Ama Hera'nın ateşi düşüyordu ama tamamen geçmiyordu. Artık 3. günde geçer diye söyleniyor. Artık 3. günden de sonra geçmiyorsa mutlaka bir enfeksiyon falan kapmıştır. Hemen doktora gidin, hastaneye gidin diyorlar. Biz de 3. günde geçmeyince 4. güne hemen hastaneye gittik. Solunum yollarında bir enfeksiyon varmış.
O yüzden bir tane çinko şurubu verdi, bir tane de bize antibiyotik verdi. Antibiyotiği birazcık kullandık. Aslında antibiyotiği yarıda bırakmamak gerekiyor ama şişe gerçekten çok çok büyüktü. O yüzden hani küçücük bir çocuğa bu kadar fazla antibiyotik vermek çok doğru mu değil mi noktasında eşimle birazcık gelgitlerimiz oldu ama antibiyotiği yarıda kestik. Aslında yarıda kesmemek gerekiyor ama dediğim gibi birazcık büyük olduğu için biz kestik. Siz yine doktorunuza danışın tabii ki. Her zaman söylüyorum. Doktorunuza danışmadan bir sürece girmeyin. Ben sadece tecrübelerimi paylaşıyorum. Üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü bebeklerimiz çok çok değerli bizim için. Yanlış bir şekilde de yönlendirmek istemiyorum sizi. Ve ilaçlarımızı kullandığımız zaman süreç bu şekilde ilerledi. İlacı kullandıktan sonra bu arada tabii ki de yüksek ateş olduğu için vücudunda belli kızarıklıklar oldu. Yine bunda da şey yapmayın, paniklemeyin. O kızarıklıklar da zaten bir gün sonra geçiyor olur. Umuyorum ki bebeklerimiz hiç hastalanmaz gerçekten. Hani bazen hep şey söylüyorum ya, ona gelen bana gelsin. Bütün anneler de zaten bunu söylüyordur. Bebeklerimize gerçekten dayanamıyoruz. Umarım hep güzel anılarımız olur onlarla ve hiç hasta olmazlar. Tabii ki de hasta olacaklar ama minimum seviyede inşallah geçiriyor olurlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakırsanız çok çok sevinirim. Siz hangi metotları uyguluyorsunuz, neler yapıyorsunuz, bu anne gibi panikliyor musunuz? Aşağı yorum olarak bırakırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.